Hepinize İzmir Dikili'den selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Yaklaşık bir saat sonra Facebook'ta canlı yayında, YouTube'da canlı yayında, Instagram'da canlı yayında şifanıza vesile olmaya çalışacağım. Şifayı veren Allah, biz sadece vesile olabiliriz. 3 gündür yaptığımız ve toplamda dördüncüsünü uyguladığımız dünyamızı koronavirüsten kurtarma meditasyonumuza bu akşam da devam edeceğiz. Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Bu arada benim yapabildiklerimi sizler de öğrenmek, yapabilmek istiyorsanız eğitimimizi alın. Evinizde oturuyorsunuz şu anda. Online 2 gün. Birinci gün birinci modülü tamamlayın. İkinci gün ikinci modülü tamamlayın. İki modülü tamamladığınızda bizim eğitmenimiz olursunuz. Eğitiminiz tamamlanır. Hem birinci basamak hem ikinci basamak eğitimini verme hakkını kazanırsınız bu 2 günde. Ya nasıl olacak? Ben bugüne kadar 4 yılda 750 tane eğitim verdim. Tüm eğitimlerin videolarını Online eğitim grubunda paylaştım. Siz sadece ilk gün bir tane birinci modüle ait video izleyin. Birinci modülünüz tamamlanacak. İkinci gün ikinci modüle ait bir tane eğitim videosu izleyin. İkinci modülünüzü de tamamlayın. Yani ben karşınıza geçip online'da bilgisayar başında size eğitim vermeyeceğim. Zaten 4 yılda 750 tane bu şekilde eğitim verdim. Siz işte o online gruptaki 750 eğitimden sadece 2 tanesini 2 günde izleyerek bizim eğitmenimiz olacaksınız. 2 gününüz de oldu, bizim eğitmenimiz oldunuz. Birinci ve ikinci basamak eğitimini vermeye hak kazandınız. Peki ne olacak? Biz sizi 3. gün online eğitimden çıkaracak mıyız? Hayır. Vaktiniz, zamanınız, iştahınız, enerjiniz varsa 750 eğitimin tamamını izleyin. Bu 750 gün demek. Daha da mı var vaktiniz? Kendinizi daha da mı geliştirmek? Ordinaryüs profesörü mü olmak istiyorsunuz bu eğitimin? Gelecekteki eğitimleri de mi izlemek istiyorsunuz? Gelecekteki eğitimleri de ücretsiz olarak yine izleyin. Onların tamamını videoya çekeceğim. Online grupta yayınlayacağım. Ve size uygun ne zaman olursa, ister 10 sene sonra, ister 3 ay sonra, size yakın hangi şehirde eğitim veriyorsam gelin eğitimime ücretsiz olarak yüz yüze katılma hakkınızı kullanın. O kadar çok Nuri Şah öteleri güzellikler sundum ki belki unutulmuş olabilir. Yeni baştan anlatayım. 2 günde bizim eğitimi tamamlamanıza rağmen ben sizi online eğitimden çıkarmayacağım. Ve 2 günde hem birinci modül hem ikinci modül eğitimini verme hakkı kazanacaksınız. Bu kadar. 2 günde eğitiminizi tamamlayacaksınız online olarak. İkinci günün sonunda bizim eğitimimizi vermeye hak kazanacaksınız. Hem birinci modül hem ikinci modülü. Ayrıca geçmiş 750 tane eğitimi ücretsiz izleme fırsatınızı kazanıyorsunuz. Gelecekteki bütün eğitimlerimizi izleme ve hiçbir ücret ödememe fırsatından yararlanıyorsunuz. Ve ayrıca size uygun tarih ve şehirde benim vereceğim eğitime yüz yüze ücretsiz katılma hakkınızı kullanacaksınız. Henüz bundan daha güzel bir sistem, imkanlar zinciri çıkmadı. Hepinize selamlar, saygılar. Nuri Şah ötemiz sonsuz. Online eğitime katılmak için asistanım Emiş İspir'in telefon numarasını vereyim. Arayın, online eğitime kaydınızı yaptırın. 0 507 192 0620 0 507 192 0620. Refik Korkmaz online eğitimleri. 0 507 192 0620. Emiş İspir, asistanım.
Online eğitime katılmak isteyen arkadaşlarımızı rahatlıkla Nuru Şah ötesiyle eğitime kaydet. Selamlar, saygılar tüm dünyaya. 0507 192 0620.